Türkiye'nin en yüksek ayaklı köprüsünü inşa ederek Toroslara adeta bir mühür vuruyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerini kesintisiz bağlayacak olan EĞİSTE Hadimi Viyadüğü'nde tabliye betonunun tamamlanmasıyla önemli bir aşamanın daha geride bırakıldığını açıkladı ve Türkiye'nin en yüksek ayaklı viyadüğü inşaatında sona doğru yaklaşıldığını vurguladı. Karaismailoğlu, EĞİSTE Hadimi Viyadüğü'nün Türkiye'nin ulaşım alanında yapımı devam eden en önemli projelerinden biri olduğunu aktardı. Dengeli konsol yapım metoduna göre yükseklikleri kırk iki yüz altmış altı metre arasında değişen sekiz adet orta ayak ve iki adet kenar ayak üzerinde projelendirilen EĞİSTE Hadimi Viyadüğü, bu özelliğiyle ülkemizin en yüksek ve en uzun dengeli konsol köprüsü olacak. Gidiş geliş güzergahında ikişer şeritten toplam dört şerit olarak trafiğe hizmet verecek. Viyadüğün tamamlanmasıyla mevcut yola göre yaklaşık dört bin dört yüz metre kısalma sağlanacak. Türkiye'nin kuzey-güney aksının önemli arterlerinden biri olan Konya-Hadim Taşkent Alanya güzergahında zaman, seyahat konforu ve sürüş emniyetiyle yol standardı yükseltilecek. Zamandan ve akaryakıttan tasarruf edilerek ülke ekonomisine önemli oranda katkı sağlanacak değerlendirmesinde bulundu. Karaismailoğlu, EĞİSTE Hadimi Viyadüğü'nde üst yapı imalatların devam ettiğini belirterek, Türkiye'nin en yüksek ayaklı köprüsünü inşa ederek Toroslara adeta bir mühür vuruyoruz. EĞİSTE Viyadüğü'nün tamamlanmasıyla birlikte seyahat süresi yirmi dakika kısalacak dedi.